Selamun aleyküm canlarım. Mobile Legends oyunu ile ilgili çok efsane haberlerim var. Güncelleme notları, ilginç nerfler, bufflar, yenilikler de bu videoda. Bu videoya sizlerden en az 2000 like bekliyorum. Yaparsınız. Angela kahramanına genel anlamda nerf geliyor. Pasifindeki stack başına alınan hareket hızı artışı %5 oldu. Birinci yeteneğiyle ilgili düzenleme var. Bekleme süresi 8 saniye oldu. Birisinin içindeyken birinci yeteneğin bekleme süresi %50 azalacak. İkinci yeteneğin stack başına hasarı %10 oldu. Ultisiyle ilgili de önemli düzenlemeler var. Kalkan erken oyunda 800, uzayan oyunda 1200 artı toplam büyü gücünün %200'ü oldu. Bekleme süresi 50 saniye oldu. Geri dolma süresi ulti kullanıldıktan hemen sonra başlayacak. Birinin içinde kalma süresi 20 saniye oldu. Buna çok şaşırdım. Özellikle denedim öyle arkadaşlar. Angela ultisini kullandığında takım arkadaşlarına verdiği kalkan belli bir süre sonra kalkıyordu. Şimdi Angela içinizden çıkarsa ya da o kalkan hasarla birlikte kırılana kadar kalıyor. Mia kahramanına buff geliyor. Pasif buff'ı Mia vururken yanında çıkan hologram klonun toplam fiziksel saldırı bonusu %25 oldu. Mia saldırı yaparken yanından çıkan hologram klonunun devralınan saldırı etkisi %25 oldu. Ultisine de buff geliyor. Hareket hızı bonusu artık tüm seviyelerde aynı olacak. Clint kahramanına buff geliyor. Ulti yükü dolum süresi erken oyunda 10, uzayan oyunda 5 saniye olacak. Kullanım bekleme süresi erken oyunda 1.5, uzayan oyunda 0.5 saniye olacak. Rafaela kahramanına buff geliyor. İkinci yetenek buff'ı kendine ve yanında bulunan canı en az olan müttefik kahramanlara can basma oranı erken oyunda 150, uzayan oyunda 250 artı toplam büyü gücünün %90'ı olacak. İkinci yetenek artık sadece kendine ve yanındaki en az cana sahip olan dost kahramana can basacak. Yanındaki herkese değil. Ultisine de buff geliyor. Bekleme süresi erken oyunda 28, uzayan oyunda 20 saniye oldu. Ultisinin sersemletme süresi ise 1 saniye oldu. Julian kahramanına buff geliyor. Pasif ile ilgili bir buff, orman canavarlarına karşı vurduğu geliştirilmiş temel saldırı hasarı %85 oldu. Khufra kahramanına da pasif ile ilgili bir buff geliyor. Pasifinin bekleme süresi 12 saniyeden 8 saniyeye düşürüldü. Leomord kahramanına buff geliyor. Pasifiyle ilgili yeni şeyler var. Leomord temel saldırı ve yetenekleriyle vurduğu her rakip başına 20 yemin bekçisi enerjisi kazanır. Enerji 100'e ulaştığında bir sonraki temel saldırısı %200 kritik hasar verir. Buraya bir parantez açayım. Minyonlar ve orman dahil buna. Ayrıca 150 artı kahraman seviyesi başına 10 artı ekstra max canın %20'si can kazandırır. Leomord'un normal vuruşları artık kritik hasar vuramaz. Her %1 kritik şans %1 kritik hasara dönüşür. Buraya da bir parantez açalım. Pasif doluyken vurduğu kritik için böyle bir Etki eklenmiş. Bir de ultisini kullanıp atın üzerine çıktıktan sonra yemin bekçisi pasifinin enerji kazanımı %200 artıyor. Pasifini bufflayan Mobile Legends oyunu birinci yeteneğine nerf getirmiş. Kalkan kazanma etkisi kaldırıldı. Lolita kahramanına buff geliyor. Pasifiyle ilgili düzenleme var. Yanındaki müttefik kahramanlara belirli sürede kalkan verme efekti kaldırıldı. Artık yetenek kullandığında yakındaki müttefik kahramanlara kalkan veriyor. Kalkan miktarı 30 artı toplam canının %4'ü olacak. Birinci yeteneğine buff geliyor. Bekleme süresi erken oyunda 10, uzayan oyunda 8 saniye olacak. Ultisi ile ilgili de buff var. Yavaşlatma etkisi %60 oldu. Temel hasar erken oyunda 600, uzayan oyunda 1200 oldu. Nana kahramanı ile ilgili düzenleme var. Birinci yeteneğine buff geliyor. Hasar erken oyunda 300, uzayan oyunda 500 artı toplam büyü gücünün %100 olacak. İkinci yeteneğine nerf geliyor. Hasar erken oyunda 150, uzayan oyunda 275 artı toplam büyü gücünün %30 olacak. Nolan kahramanına buff geliyor. Pasifinin buff'ı enerji yenilemesi 25 oldu. Birinci ve ikinci yetenek buff'ı ise bekleme süreleri erken oyunda 2.5, uzayan oyunda 1 saniye oldu. Cecilion kahramanına buff geliyor. Yetenek başına mana maliyeti artışı 1.5 kat oldu. Yani arttı. Birinci yetenek mana maliyeti erken oyunda 75, uzayan oyunda 150 oldu. Cici kahramanına nerf geliyor. Pasifinin nerf'ü stack başına kazandığı hareket hızı artışı %0.5 oldu. Birinci yetenek nerf'ü ise temel hasar erken oyunda 60, uzayan oyunda 85 olacak. Yenilenen Eudora kahramanı ile ilgili düzenleme yapıldı. Birinci yetenek buff'ı şu şekilde. Bekleme süresi her seviyede 5 saniye oldu. Hareket hızı artışı %40 oldu. Animasyon ile hasar verme arasındaki gecikme düzeltildi. Beceri anlatım metni iyileştirildi. Ultisi ile ilgili de nerf var. Ultinin menzili azaltıldı. Hareket hızı azaltma etkisi kaldırıldı. Yıldırım parçalanması hasar yarıçapı 4 oldu. Harith kahramanına nerf geliyor. İkinci yetenek nerf'ü geliştirilmiş temel saldırı hasarı bonusu %100 fiziksel saldırı artı %50 büyü gücü olacak şekilde ayarlandı. Kalkan miktarı erken oyunda 120, uzayan oyunda 270 artı toplam büyü gücünün %150'si olacak. En fazla 3 kez birikecek. Granger kahramanından nerf geliyor. Birinci yeteneğiyle ilgili bir nerf. Temel hasar erken oyunda 60, uzayan oyunda 100 oldu. Artık minyonlara ve orman canavarlarına ek hasar vermiyor. Fredrin kahramanından nerf geliyor. Birinci yeteneğiyle ilgili bir nerf. Kahraman olmayan birimlere karşı hasar %150 oldu. Harley kahramanına buff geliyor. Ultisiyle ilgili bir buff. Bekleme süresi erken oyunda 25, uzayan oyunda 15 saniye oldu. Halka patlama hasarı tüm seviyelerde %30 oldu. Hayabusa kahramanına nerf geliyor. İkinci yetenekle ilgili bir nerf. Hayabusa ve gölgelerinin ulaşım mesafesi %20 azaltıldı. Gölgeleri artık Hayabusa'ya daha yakın olacak diyebiliriz. Johnson kahramanına buff geliyor. Ultisiyle ilgili bir buff. Düşmanlara çarpma hasarı bonusu toplam fiziksel savunmanın erken oyunda %240'ı, uzayan oyunda %360'ı hasar vuracak.
Dolaşım botları ile ilgili de güncelleme var. İlk olarak gizlenme dehşet darbesinden bahsedeyim. Dost kahramanların kestiği orman canavarlarından ve minyonlardan artık XP veya altın alınmayacak. Yeni bir etki eklendi. Düşman kahramanlara hasar verdikten sonra 20 altın ve 25 artı kahraman seviyesi başına 2 XP kazanılacak. 15 saniye bekleme süresi olacak. Cesaretlendir ve iyilik botlarının altın ve XP kazanma mekanikleri değişmeden kalıyor. Cesaretlendir yakındaki müttefik kahramanlara 20 hibrit savunma sağlayacak. Altın veren yengeçle ilgili de şöyle bir düzenleme var. Artık öldüğünde yere altın düşürecek ve bu altın her iki takım tarafından da alınabilecek. Oo. Oyunun verdiği bir ipucu da var burada. Bir oyuncunun düşen tüm altınları süre sebebiyle toplaması zordur. Takım arkadaşlarınızdan altınları birlikte toplamayı isteyin. İlginç şeyler bekliyor bizi canlar. Savaşçı amblemi ile ilgili de düzenleme var. %12 beceri can çalması pasifi, %10 hibrit can çalma olacak şekilde değiştirildi. Mobile Legends oyunu test sunucularına ruh konakçıları etkinliğini düşürdü. Etkinliğin slaytı sol üstte gördüğünüz gibi olacak. Etkinlikse oyunumuza Ocak ya da Şubat ayında gelecekmiş. Etkinliğin arayüzüne baktığımız zaman Part 1 ruh konakçıları Eamon ve Hanabi de etkinlikte yerini alacak. Yani 5 ruh konakçısı birden oyunumuzda olacak. Etkinliğin genel görünümü, arayüzleri, hatları bu şekilde olacak. Etkinlikte 1x10x çekiliş yapacağım ama hemen etkinliği inceleyelim. Etkinliğin mağazasına baktığımız zaman burada ruh konakçıları kostümlerini göreceğiz. Part 1, Part 2 ruh konakçıları kostümlerini 1200 puanı alırken efektlerimiz de bu şekilde olacak. Yeni kostümler için yeni efektler de burada yerini alacak. Kalıcı kostümler kısmına tıkladığımız zaman etkinlik test sunucusunda olduğu için ruh konakçıları alanında gözükmesi gereken kostümler burada gözüküyor. Büyük bir ihtimalle kalıcı kostümler kısmına Mobile Legends oyunu Lucky Box ve kolektör kostümlerini yerleştirecek. Biriktirdiğimiz puanlar sonucunda istersek ruh konakçı kostümlerini alırız, istersek Lucky Box ya da kolektör kostümlerini alacağız. Kalıcı eşyalar kısmında da kahramanları, bu eşyaları alabileceğiz. Deneme eşyaları kısmından grafikler alacağız. Etkinlikte 1x10x çekilişler yaparak çekiliş ödülleri kısmından büyülü çark iksirleri, biletler, puanlar ve sihir tozları toplayabileceğiz. Etkinlik için premium tedarikler de olacak. Hızlıca etkinliğin premium tedariğinden de bahsedeyim. Baktığımız zaman oyuna giriş yaparak herhangi bir elmas yükleyerek 50, 100, 250 elmas yüklemesi yaparak 100, 250 elmas harcayarak Part 1'den 29, Part 2'den 29, 58 bileti premium tedarikten alacağız. 11 bilet de buradan alacağız. 69 bilet ediyor. Belki Mobile Legends oyunu biletler toplayacağımız farklı etkinliklerde getirir. Ödül havuzuna baktığımız zaman da test sunucularında ödül havuzunun görünümü bu şekilde arkadaşlar. Orijinal sunucularda daha farklı olacaktır. 1x 10x çekilişlerden elde edeceğimiz puanlar da bu şekilde 5, 8, 10, 12, 15, 20 şeklinde. Etkinlik sırasında yapacağımız ilk 10x çekilişte rastgele bir kalıcı özel eşya garanti ediliyor. Bu kostüm de olabilir, savaş efekti, öldürme bildirimi, avatar çerçevesi veya savaş emojisi de olabilir. Bizde olan eşyaları tekrardan çıkartırsak dönüşüm puanları bu şekilde olacak. Etkinlik ödüllerinin çıkma oranı ise bu şekilde. 1x'in her gün indirimi olacak. 50 elmas yerine 25 elması yapabileceğiz. 10x'te ise indirim falan gözükmüyor. Şimdi sizler için şöyle bir 1x atayım. Sonra bir tane de 10x atalım. Bakalım çekiliş ekranı nasıl olacak. Aynı part 1'deki gibi geldi bana. Şöyle bir de 10x atalım. En az 100 puan verecek mi? Önemli olan detay bu arkadaşlar. Sizler için etkinlikte çekiliş yapmaya devam edeyim. Premium tedarik için elmas yükledim. Harcama görevimi etkinlikte yapıyorum. Çekiliş ekranından bu puanları aldık. Premium tedarik görevlerini tamamladım. Ödüllerimi toplayayım. 29 bileti aldık. Animasyonu atlıyorum. Şöyle bir basalım. Bir tane daha basalım. Bir tane daha basalım. Etkinlikte her gün indirimli çekiliş yaparak, premium tedariklerden faydalanarak, premium tedarik için yüklediğiniz elması burada harcayarak derken 1000-1250 elmasa bir ruh konakçısı kostümünü alabileceksiniz. Haftalık geçiş vesaire yaparsanız, şansınız varsa bu maliyet çok daha aşağılara düşebilir. Yeni kahramanımız Marcel ile ilgili detaylar çıkmaya başladı. Çok yakında test sunucularında olacak ama Marcel'den önce Sora kahramanını Aralık ayında orijinal sunucularda göreceğiz. Aralık 18'inde gelecek. Sonrasında Mart ayında Marcel kahramanı gelecek eğer Mobile Legends oyunu bir değişiklik yapmazsa. Marcel kahramanın hikayesiyle ilgili görsellerde çıkmaya başladı. Hikayelerde Marcel'in farklı görüntüleri bu şekilde olacak ve Marcel'le birlikte hikayede yer alacak Melissa kahramanını da görüyorsunuz canlar. Marcel'in ultisi böyle olacak. Yani asasındaki o fener mi diyeyim neyse böyle tutup rakipleri bir yere mi sürükleyecek bilmiyorum ama ulti detayı bu şekilde. Ultinin ilk başlangıç anı bu şekilde ve sağ tarafa baktığımız zaman da ikinci yeteneğin farklı bir görünümü. Bu da birinci yetenek görünümü. Burada da pasifiyle ilgili detaylar verilmiş. Görsele baktığımız zaman gerçekten böyle değişik bir kahraman bizleri bekliyor. Yanlış hatırlamıyorsam Marcel destek kahramanı olacak arkadaşlar. Detaylar daha fazla çıkacaktır. Sizlerle paylaşacağım. Biliyorsunuz oyunumuza yeni kolektör sistemi gelecek. Yeni kolektör sisteminin ilk gelecek kostümünü sizlere söyleyeceğim ama Mobile Legends oyunu bir değişiklik yapmazsa önümüzdeki ayın 4'ünde Xavier kolektör kostümü oyunumuzda olacak. Alternatifleri vesaire hala belli değil. Gelelim bombaya. Mobile Legends oyunu yeni kolektör sistemini Ocak ayında getirecekmiş ve bundan sonra her ayın birinde otomatik olarak kolektör sistemi yeni haliyle oyunumuzda olacak ve yeni gelecek olan kolektör sisteminin ilk kolektörü ise Kimmy'nin ekranda görmüş olduğunuz kolektör kostümü olacak. Gelişmeler oldukça sizlere aktaracağım. Canlarım, test sunucusuna Mobile Legends oyunu böyle bir görsel düşürdü. 1x 10x yerindeki görsel Hero etkinliğine ait bir logo. Buradan biz şunu anlayabiliriz. Ya Mobile Legends oyunu etkinliğin tasarımını bitirmeye başladı ya da yakın zamanda Kagura Yuzong, Granger, Hayabusa için Exorcist etkinliği tekrardan gelecek. Bununla ilgili araştırmalarım devam ediyor. Biraz önce de söylediğim gibi Exorcist etkinliğinin yeni haliyle ilgili tasarımlar da başladı. Zaten kostümlerin çerçeveleri test sunucularına yerleştirilmişti. Şöyle bir detay daha duydum forum sitelerinde. Mobile Legends oyunu Povus, Saber, Rabi için getirecekti ya. Tekrardan Van Van'ı Buraya ekleme ihtimalleri varmış. Detayları araştırıyorum. Kesin net şeylere ulaşınca bilgisini vereceğim. Mobile Legends oyunu kahramanlara kostüm getiriyor. Kulelere kostümleri getirip giydiriyor. Her şeye kostüm getiriyor. Oyun içerisinde kullanmış olduğumuz butonlara da kostümler geliyor arkadaşlar. Baktığımız zaman yıldız üyelik alanlar için savaş alanında özel butonlar olacak. Seçtiğinizde o butonlarla birlikte oynayacaksınız. Bu da Freya Legend kostümle entegre edilmiş bir buton görseli. Geçtiğimiz videolarda bahsetmiştim sizlere. Bununla ilgili şunu söyleyeyim. Olay sadece buton efekti değil. Bunu daha önce de söylemişim. Tekrar söylüyorum. Mobile Legends oyunu haritadaki yaratıkları giydirmek. Magic Chess'te nasıl satranç tahtası alıp oynuyorsunuz ya, Mobile Legends'ta da harita satın alıp o haritada oynamak gibi detayları da önümüzdeki dönemlerde oyunumuza getirecek arkadaşlar. Bakın bunu ilk benden duyuyorsunuz. Ruh Konakçıları etkinliğiyle birlikte oyunumuza böyle bir kule efekti de gelecek. Önümüzdeki dönemlerde yıldız üyeliklerden, farklı etkinliklerden elde edeceğimiz saklı heykeller de bu şekilde olacak. Herit kahramanına gelecek olan yıldız üyelik kostümü, saklı heykeli bu şekilde. Aldous, Clint şampiyona kostümlerinden sonra Roger kahramanının şampiyona kostümüyle ilgili de revamplama işlemi yapılacak. Leomord kahramanına yeni yılda gelecek olan Lunar Fest kostümü bu şekilde. Kostümün test sunucusunda çerçevesi oluşturuldu. Tam görseli ise bu şekilde olacak. Canlar biliyorsunuz önümüzdeki ayın 18'inde sezon 39 gelecek. Sezon 39 kostüm Balmond kahramanına geliyor. Renklendirmesi de sağ tarafta. Bu yıl Valentina'nın renklendirmesini nasıl aldıysak aynı mantıkta başarımlar kısmından Balmond'un renklendirmesini alacağız. Sezon 39 ödüllerinin görünümü ise bu şekilde olacak. Biliyorsunuz sezon 39'la birlikte yeni kahramanımız Sora da orijinal sunucularda yerini alacak. Sezon yolculuğu ekranımızda bu şekilde böyle kum temalı bir çalışma yapmış Mobile Legends oyunu. Yeni kahramanımız Sora'nın test sunucularında görüntüsü bu şekilde olacak canlar. Arka plan efekti böyle ve bu arka plan efektine sahip birçok kahraman var. Florian, Matilda, Fredrin, Esmeralda, Belerick, Hylos, Khaled, Aldous, Novaria, Vale, Valir ve Clint gibi kahramanların arka plan efekti bu şekilde oldu. Sora'yla aynı. Covenant serisiyle ilgili de son gelişmeler şu şekilde. Ekranda görmüş olduğunuz Eudora ve Nathan Covenant kostümleri mağazaya düşecek. 1089 elmas değerindeki kostümleri lansman haftası özel indirimli alabileceğiz. Görüntüleri bu şekilde olacak. Daha önce de söylediğim gibi Lila Covenant kostümünü de böyle bir pas etkinliğinden alacağız. Yakın zamanda bu etkinlikte oyunumuzda olacak. Atlas etkinliği ile ilgili de detayları vermek istiyorum. Mağaza kısmına girdiğimiz zaman şanslı çevirme etkinliğini burada görüyoruz. Lucky Flip etkinliği. Şu ekrandaki alanlara dokunup yapacağımız çekilişlerde hangisine tıklarsak bize garanti olarak ödül gelmesini sağlıyoruz. Buradan dilek tutarak. Şimdi şurayı bir kapatalım. Arkadaşlar buradaki püf nokta şu. İlk başta sizler herhangi bir dilek tutmadan ilk parçayı önceden bulmaya çalışacaksınız. Mesela ben çevirdim, bulamadım. Şurayı çevirelim. İlk parçayı önceden bulursanız sizler için avantajlı olacaktır.
Ondan sonrasını zaten dilek tutarak alırsınız. Bak 3 tane çevirme yaptık. Hala parçayı alamadık. Takviye yaptım. Şimdi devam ediyorum çekilişlere. Bakın şu anda şanslı bir parça buldum. Şanslı kart buldum. Bu şanslı kartı bulduktan sonra dileklerinizi yapıyorsunuz. Etkinlik geldiğinde göreceksiniz zaten. Adam pat diye bir tane çevirecek. Direkt neredeyse hiç elmas harcamadan kostümü aldı. Ben bir kartı buldum. Diyorum ki bana sonraki çevirmemde garanti olarak bunu ver diyorum. Nereye tıklarsam pat kart veriyor. Sonra bir dilek daha atıyorum. Diyorum ki bundan sonraki yapacağım çekilişte de nereye tıklarsam tıklayın bana garanti şanslı karttan ver. Şanslı kartları üçledim mi? Alt kısımdaki şu ödülleri topluyorum. En sonunda takas kısmına gelip Atlas'ın kostümünü alıyorsunuz. Burada Atlas kostümü dışında Kaja, Matilda, Hylos kostümlerinden ikisi olacak ama hangi ikili seçilecek henüz belli değil. Test sunucusu olduğu için biz buradan Matilda'yı almayı tercih ettik. MLB Sünger Bob işbirliğinin ilk etkinliği bu olacak arkadaşlar. Paylaşma ekranları gelecek. Paylaşımlar yaparak ödüller toplayabileceğiz ve görmüş olduğunuz gibi Badank'ın spesyal kostümü de ücretsiz bir şekilde etkinlikten alacakmışız. Sünger Bob etkinliğine ait ücretsiz birçok efekt ve eşyaları da elde edebileceğiz. Sünger Bob kostümleriyle ilgili efektler çıktı ama paylaşamıyorum çünkü telif sıkıntısı olabilir. O nedenle sizlerden uzak kalmamak adına riske girmeyeceğim arkadaşlar. Sünger Bob işbirliğine ait farklı bir görsel. Bu görselde Badank spesyal kostümünü görüyoruz. Mobile Legends oyunu herhangi bir değişiklik yapmazsa bu ayın 19'unda ekranda görmüş olduğunuz Karina kostümünü alacağız. Megidches Gogo'ya bağlı bir kostüm olacak. Şubat ayında gelecek olan Sevgililer Günü Lancelot kostümünün görüntüsü de bu şekilde olacakmış. Kostümün tam hali böyle. Odette ile ilgili henüz detay yok. Aralık ayının 18'inde giriş ekranımız bu şekilde olacak. Gelin Sora'nın Türkçe sözlerini dinleyelim.
Bak, elimi tutsana. İşte bunlar çölün umutları ve hayalleri. Senin de büyük hayallerin var değil mi? Gözlerinden belli. Her beşlik çakışımızda yeni bir bulut doğuyor. Çöl semalarında süzülmeyi hiçbir şeye değişmem bu hayatta. Açtığımız her kum tepesi başlı başına bir başarı. Belerik Vaha'yı yeşertiyor. Florin umut ekiyor. Ben mi? <laughs> Ben Agelta'nın en özgür bulutu olacağım. Dün bulutları kovalardım, bugünse bir bulut oldum. Yarınsa bir muamma.
Canlarım, sizlere yeni bir VPN etkinliğinden bahsedeceğim. İlk olarak yapmanız gereken Apple Store, Play Store ya da farklı uygulamalardan Hindistan'a bağlanabileceğiniz bir VPN programı indirmek. Daha sonra Hindistan'a bağlanıyorsunuz. Oyuna giriş yapıyorsunuz. Etkinlikler sekmesine geldiğiniz zaman şuradan sandık olan etkinliğe tıklıyoruz. Böyle bir etkinlik var. Burada hemen şunun için al butonuna basalım. Böyle 7 günlük bir emoji denemesi elde ettim. Ama asıl etkinlik şu arkadaşlar.
Geliştirme sunucusu günlük ödülleri var. Toplamda şöyle bir bakayım, 14 gün boyunca giriş yaptığınız zaman roketler topluyorsunuz. Ücretsiz bonus görevleri var. Belirtilen sosyal medyaları takip ediyorsunuz diyor ama takip etmenize gerek yok. Git butonuna basıp tekrardan etkinliğe geri dönün, yeterli oluyor. Şunları bir toplayalım canlar. 10 tane buradan toplamışım. Klasik, sıralı, kulüp veya MLB Rising Open modunda 1 maç, 5 maç, 10 maç. Aynı işlemleri arkadaşlarımızla birlikte oynayarak falan yaparak roketler toplamaya devam edeceğiz ve sonunda ödül takası kısmına gelip emojilerle ekranda görmüş olduğunuz gibi takasımızı yapıp emojileri elde etmiş oluyoruz. Emojiler dışında epik kostüm deneme paketi aldığımız bir sandık var. Bir de kahraman deneme paketleri alabiliyoruz. Canlarım, 50.000 abone olmamıza çok az kaldı. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Değerli vaktinizden ayırıp buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Mobile Legends oyunu ile ilgili bomba haberlerle karşınızda olmaya devam edeceğim. Videoya like atmayı, yorum yapmayı, hype yapmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.